Efendim, evet. Efendim, bunca muhterem zevat-ı kiram afsarın hıfzedildiği bir mahalle teşrif eylemişler. E biz de onlara lübüyat ile orta oyunumuzu temaşa ettirelim bakalım. Aman benim pehlivanım.
Buyur benim şahbazım.
Efendim, o da hesap değil.
Nedir hesabın?
Kunduracı oyununun taklidini aldık. Çalsın sazlar, oyunumuz başlasın artık.
Kendi bahtım yanmadan Kendi bahtım yanmadan şöyle benim perdemi
Ay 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 hay Allah! Yürü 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 nerelere geldik ayol? Arka mahalleden bu yana buraya yürüyorum. Ay ne zormuş ayol bu Ali Efendi'yi bulmakta. Hay Allah! Tanıyan bilen de yok. Sor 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 buraya kadar geldik. Ay acaba bu ev mi yoksa şu ev mi? Yoksa şu ev mi? Ama nereden bulacağım ben şimdi? Aa! Destur bismillah erkek.
Hanım kızım, gecenin bir vaktinde burada ne arıyorsunuz siz yahu?
Ali Efendi sen misin?
E benim tabii.
Ayol bıyıkları kesmişsin, tanıyamadım.
Aa, hayırdır kızım, bir felakete düçar mı oldunuz?
Ay Ali Efendi sormayın. Ta öbür mahalleden bu mahalleye kadar sizi aradım ayol.
Aa, gecenin bir vaktinde ha?
Evet Ali Efendi.
E, ne, ne işin vardı hayırdır?
Ali Efendi anlatayım ben başıma geleni de ondan sonra siz bana hak verin.
Hah. Anlat bakalım, anlat kızım bakalım.
Efendim bizim mahalleyi biliyor musunuz?
Ha, bilmez miyim canım, valide hanımı?
Allah rahmet eylemesin, Allah gecinden versin, çok iyi bir validedir.
Ee, hayırdır?
Bütün gün kapı kapı dolaşır, bütün işlerini bendeniz yapar efendim evde.
Allah Allah, her işi sana mı yaptırıyor bu kadın?
Ya. Bulaşığı, çamaşırı, ütüsü, temizliği hepsini ben yaparım.
E nasıl, nasıl işin bu kadar altından çıkıyorsun hanım kızım?
Ah Ali Efendi bir hizmetçi tutayım da demez, devamlı kapı kapı dolaşır ya.
Allah Allah. E sonra?
Efendim yine her zamanki gibi kapı kapı dolaşıyor, bendeniz de hallediyor.
Ha.
Efendim biraz dinleneyim diye böyle şeyden çıktım, camdan çıktım. Gelene geçene bakıyordum.
Ee?
Ay kimi görsen beğenirsin.
Kimi gördün hanım kızım?
Benim mektepten dalgam Ahmet geliyor ayol.
Aa, Ahmet'i gördün ha?
Ya. Ha hu hu Ahmet dedim.
Ha.
Az biraz aşağıya gel de senle konuşalım. İçimdeki sıkıntı azalsın dedim.
Ha, ee sonra?
Ahmet'i çağırdım.
Tamam.
Ben denizde merdivenlerden indim.
Oh maşallah, iyi etmiş.
Tıngır mıngır kapıyı açtım.
Ha.
Çocukla karşı karşıya geldik.
Ee.
Aa baktım çocuğun elinde bir çıkın var.
Ha.
Ayol dedim onda ne var?
Ee.
İstersen sana vereyim dedi.
Allah Allah.
Ya ne vereceksin dedim.
Ha.
Çıkından bir elma bir de armut çıkardı.
Allah Allah.
Ya ben de size aşağıda kalmamak için benden ne istersiniz dedim.
E ne istedi hanım kızım?
Benden şeftali istedi ayol.
E veriverseydin hemen şeftaliyi.
Ayol olur mu, bizde şeftali var mı evde?
E, yok mu bu arka bahçedeki şeftalileri ne yaptın ya?
Ha? Hayır Ali Efendi, sen nereden biliyorsun?
Aa bilmem, çocukluğum sizin mahallede geçti kızım.
Ay Ali Efendi aşk olsun, annem anlatırdı da inanmazdım.
Ee.
<laughs> Neyse efendim, bizim arka bahçeye geçtik.
Ha.
Şeftali ağacının başına geldi.
Oh oh oh.
Dedim ben şuradan olgunluğundan bir şeftali koparayım dedim.
Kopartın.
Ayağımı tam atacağım böyle.
Eyvah, dikkat et kızım, ağaç kaygandır, düşmeyesin aşağıya.
Ya düşmedik.
Ee?
Çocuk da beni tutayım diye arkamdan böyle geldi.
Eyvah.
Bizi bu halde valide yakaladı.
Yandın bittin kül oldun desene hanım kızım.
Ya sormayın Ali Efendi.
Ha.
Çekişmeyi büyüttük. Bizim valide elinde böyle bir torba var.
Ee?
Torbayla çocuğa da bir vurdu ki, bir vurdu ki çocuk kendini zor kurtardı ayol.
Allah dur ya, aman Allah. Tehlikeyi savuşturdunuz yani.
Ayol nerede? Bizim komşu kadın olanları görmüş.
Ee?
Oradan ne dese böyle.
Ne dedi yahu?
Bizim komşunun kızı içeriye erkek alıyormuş.
Demesin mi?
Aa, sizin komşu mu söyledi bunu?
Evet, pencereden bakıyor.
Sonra?
Efendim bizde ne huzur kaldı ne bir şey. Var dedik başka bir mahalleye gidelim. Rahat rahat işlerimizi görelim. Sizin elinizin altında kiralık bir ev var mı?
Ya olmaz mı? Ben de a, a, yani ağzımdan o çıkacaktı hanım kızım. Elimin altında güzel bir hane var. Gel seni oraya götüreyim.
Ya. Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi bakalım.
Gel.
Çok uzak değildir inşallah.
Gel kızım. Yok yok yok.
Ay yürü yürü yürü. Ay hala yürüyoruz ayol. Oh. Oh.
Geldik geldik kızım. Yoruldum biraz ama.
Ay Allah'ım.
Ha işte hane burası.
Neresi burası mı?
Gel kızım gel, burası burası.
Ha?
Orası dükkan ya.
Ha?
Karıştırma. Hane burası.
Ha burası mı?
Evet evet, gir içeriye bak bakalım.
Ayol bir bakalım.
Bir bak bakalım.
Ha?
Allah Allah.
Oh pek güzel ayol, her yer gözüküyor.
Ha! Nasıl, beğendin mi?
Pek çatısı yok ama olsun.
O çatısını unutmuşlar.
Heh.
Sonradan konacaktır. E, nasıl?
Heh, bu kapı biraz yağlansa iyi olacak, gıcırtıyor.
Tamam, yağlattırız yağlattırız.
Hadi efendim, buranın kirası ne kadar?
Çok ucuz canım. Ee, evet evet.
Ya!
Kaç para desem şimdi sana, sana ne diyeyim ya? Tanıdığımın kızısın ya. Senden para istemesem bile olur ya.
Ay Ali Efendi, Allah razı olsun sizden.
Ha.
Bu evin kirasını ben, ben sana sonra taksit taksit öderim.
Tabii tabii, sonra ödersin sen bana.
Ali Efendi ben şimdi eve giriyorum.
Gir gir gir.
Eşya meşya düzelteyim. Her taraf toz olmuş, temizleyeyim.
Tamam tamam ha. Hadi geç.
Tamam.
Geç geç kızım.
Sağ ol Ali Efendi.
Rica ederim, ne demek?
Allah razı olsun Ali Efendi.
Ne demek hanım kızım?
Allah tuttuğunu altın etsin.
Hadi kızım yürü kızım.
Allah, Allah belanı versin.
Allah Allah.
Ah bekleyerek
Ya bu çok ağır oldu ha. Bununla yürüyemiyorum. Aa, e şöyle Yürüsem acaba? Yok lan. Ben hızlı hızlı yürüyeyim bari. Aha! Bu ne ya? Dolana dolana caddeye çıktım. He. Bu otobüs herhalde. Bu otobüsü kim koymuş buraya? Farları da açık bırakmışlar ha. Yok la otobüsü, aa, mezar taşı ya bu. Dolana dolana mezarlığa geldik. Dur bir okuyalım bakalım. Geçmişlerimizin ruhuna varsın. Bismillahirrahmanirrahim. Puh! Aha! Anam!
Oo.
Ne?
Vay vay efendim, hoş geldin, sefalar geldin, derisi patlamış, derini tozla dolulmuş, e, kenef aralarına atılmış bekçi davulu.
Vay efendim, hoş bulduk, safa bulduk. Her tarafı delik deşik olmuş, pis pis kokmuş seni gidi lapseki kavuna.
Ulan, ulan benim neremi lapseki kavununa benzetiyorsun yahu?
Sen benim nerem bekçi davuluna benzettin?
Ya efendi, böyle yeşilli sarılı kırmızılı mavili olduğunu görünce, hani bayramda üzeri sedr olunan davullar var ya, bayram davulları.
He. He.
İşte ona benzetiverdim yahu.
Ben de seni burada ortada sipsivri görünce lapseki kavuna benzettim.
Hadi oradan. Efendi efendi beni tanımadın galiba.
Seni tanıyamadım, senin tüylerin dökülmüş.
Ya ulan benim neremin tüyü dökülüyor yahu?
Tabii canım, siz yedi kardeş değil miydiniz?
Ee?
Kardeşlerin karşıdan karşıya geçerken arabanın altında kalıp diye ezildiydi ya.
Ha, e, ya ismi halinizi bağışlar mısınız?
Efendim ismim Ali değil, Hamdi.
Ha, nasıl Hamdi?
Bayağı Hamdi işte.
Ha, tamam şimdi anladım. Hoş geldin bayağı Hamdi Efendi.
Ulan ne bayası, senin bayatır babana ha, tövbe estağfurullah.
Ee?
Sade Hamdi diyeceksin.
Ha, öyle desene be birader.
Ha.
Hoş geldin Sade Hamdi Efendi.
E, bir dakika efendi. Şşt, bana bak lan. Lan. Otur lan yerine. Otur. Seni gide gide. Sen de otur. Adam gibi izle. Buyur efendi, devam edelim.
Ee, hoş geldin Sade Hamdi Efendi demiştim.
Ulan bak cinlerin tepeme çıkıyor çocuklar yüzünden, sade değil ulan.
Ee?
Yalnız Hamdi diyeceksin.
Ya öyle desene be, be birader yahu. Hoş geldin yalnız Hamdi Efendi.
Tövbe estağfurullah, ne yalnız yahu.
Ee?
Tavukla Hamdi diyeceksin.
Abi birader öyle desene ya.
Ha.
Hoş geldin Kavuklu Hamdi Efendi.
Hoş bulduk efendim, sağ ol.
Ya Hamdiciğim, bunca senedir nerelerdesin sen ya?
Ne var? Vallahi ne yapayım, işsiz güçsüz dolanıyorum habire.
E sana bir iş bulalım.
Ha, ben de o yüzden geldim zaten buraya.
Ha, ya şimdi elimin altında bir dükkan var.
Ha.
Bu dükkanda bir kunduracı çalışıyordu.
Ha.
Adam çalıştı çalıştı, paraları kaptı gitti.
Hadi ya.
Evet, beş kuruş bile bırakmadı bana.
Tamam, o zaman bana da iş vur, ben de öyle yapayım.
Ya sen öyle yaparsan ben sana nasıl iş bulurum?
E ne yapayım?
Şimdi ben sana bir iş bulacağım, bu kunduracı dükkanını sana vereceğim.
Ha. Evet.
Buradan kazandığım paranın yarısı senin olacak, yarısı benim olacak.
Yarısı benim olacak.
Tamam, anlaştık mı?
Tamam, anlaştık ya.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim, buyur.
Haydi bakalım, hop!
Efendim gidelim. O ses nereden geldi?
Bilemedim ki ya.
Oo. Aha!
Allah!
Anam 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 anam.
Doğruya.
Konuşan çocukları kesen dinlerler.
Allah amca!
Ulan ben geldim.
Burada konuşan çocuk yok. Vallahi hepsi sessizce oturuyorlar. Öyle değil mi çocuklar?
Ulan konuşanları keserim ha.
Kesme kesme. Kesme onları. Onlar...
Lan bana bak.
Ha.
Dayı.
Ben geldim görmedin mi?
E, gördüm amca.
Ulan niye gördün ha?
E, görmedim amca.
Ulan niye görmedin?
Vallahi göremedim amca ya.
Ulan bana bak.
Ha.
Benim sevdiğim kadın bu mahalleye gelmiş. Nerededir çabuk söyle.
Allah Allah. Ulan bu... Ya Hamdi. Tam şeyde.
Nerede?
Ee,